Kutsal topraklara yolculuk için ilk adım atıldı. 2026 yılı hac kuraları çekildi. 84.942 hacı adayı kutsal topraklara gitmeye hak kazandı. İsmi çıkanlar sevinçten ağladı. Hacı adayları bir an önce o günün gelmesini bekliyor.
Kimi mutluluktan gözyaşı döktü, kimi telefona sarılarak yakınlarına müjdeyi verdi.
Çok mutluyum elhamdülillah, Rabbim herkese nasip etsin.
Çok şükür Rabbime. Çıktı. Çıktı, Rabbime kavuşacağım.
Müjdemi isterim sana, hac çıktı. Ay kuzum, müjdeni ne istersen veririm anne.
2026 yılı hac kuraları çekildi. Kuraya 1.799.835 aday katıldı.
Kura işlemini Ya Allah, Bismillah diyerek başlatıyoruz efendim.
Oy, ölüyorum yavrum ben 13 senedir. O listede biz de varızdır inşallah bu sene Allah'ın davetliler listesinde.
Gözlerde yaş, dillerde dua, hacı adayları ekranlardan isimlerinin çıkmasını heyecanla bekliyor.
Bir heyecan var ki bugün sabaha kadar yatamadım vallahi.
Kurban oldum, Rabbim beni çağırsın da biz de oraya gidelim. Herkese nasip etsin.
Hanım da istiyor, ben de istiyorum. Yıllardır bunun peşindeyiz.
Oranın ateşiyle yandık biz. İnşallah kavuşuruz.
Nefesler tutuldu, eller semaya açıldı. Ekranda ismini görenler sevince boğuldu.
14. sene sonunda inşallah Allah nasip etti.
Çok mutluyum. Gidip gelmeyi de nasip etsin ya Rabbim. Kabul etsin. Kabul olacak hac nasip etsin inşallah.
Salonda ismi çıkanların içi içine sığmadı. Mutlulukları yüzlerine yansıdı. Kuraya katılamayanlarsa müjdeyi yakınlarından aldı.
Annem hani Kabe'ye gitsin dua ediyordu zaten. Burada da çok dua etmişti.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Çok şükür her sene gelip gidiyordum gözyaşlarına. Bu sene sevinç gözyaşlarından gideceğim inşallah. Allah'ım herkese nasip etsin.
84.942 hacı adayı kutsal topraklara gitmeye hak kazandı. Diyanet İşleri Başkanı Safi Arpaguş, hac vazifesi konusunda uyardı.
Vatandaşlarımızın hac yapmak için hac vizesi dışında bir yöntem arayışına girmemelerini ve bu tür vaatlerle kendilerini arayanlara itibar etmemelerini milletimizden özellikle ve öncelikle istirham ediyoruz.
Hacı adayları sonuçları saat 20'den itibaren E-Devlet üzerinden öğrenebilecek. Ayrıca kısa mesajla bilgi verilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.